Selamlar herkese, ben Özgür. Bugün ne yazık ki sabah çok kötü bir haberle uyandık. Sanıyorum ki oyun ve teknoloji dünyasında son birkaç yıldır beni bu kadar üzen bir haber olmamıştı. Ne bu haber? Steam Türkiye'den çekiliyor. Aslında tam olarak çekiliyor denemez. Daha çok bildiğiniz gibi fiyatlandırmayı TL üzerinden yapıyordu ve yerel fiyatlandırma oluyordu. Artık fiyatlandırmayı eskisi gibi dolar üzerinden yapacak. Peki bunu neden yapıyor? Ne zaman yapmaya başlayacak? Neler değişecek? İsterseniz videomuza geçelim. Hemen bu soruların cevabına bakalım. Öncelikle ne zaman sorusuyla başlayalım. 20 Kasım'dan itibaren Steam'deki, Türkiye'deki ve Arjantin'deki oyunlar dolar üzerinden satış yapılacak. Aslında enteresan bir tarih çünkü 21 Kasım'da da Steam'in en büyük indirimlerinden biri olan sonbahar indirimleri başlıyor. Yani indirimden hemen önceki gün fiyatlandırmayı dolara çekecekler. Yani aslında o indirimden, sonbahar indirimden tam olarak faydalanamayacağımızı söyleyebilirim. Bu kötü bir haber aslında. Dediğim gibi 20 Kasım'da başlıyor. Artık Arjantin ve Türkiye'de dolar üzerinden satış yapılacak. Peki neden? Aslında bunun cevabını hepimiz biliyoruz diye tahmin ediyorum ama sosyal medyada gördüğüm kadarıyla Steam'i suçlayanlar ve geliştiricileri suçlayanlar olmuş. Hayır, suçlanacak kişi onlar değil. Suçlanacak şey ekonomimiz. Ekonomimizdeki bu daha doğrusu dövizdeki dalgalanmadan dolayı hem geliştiriciler hem Steam bazen de oyuncular gerçekten mağdur oluyordu. Bunu engellemek için dolar tarafına geçiş yapılıyor. Şöyle düşünebilirsiniz. Atıyorum işte yerel fiyatlandırma yapıldı. Normalde 60 dolara satılan oyunu ülkemizde 1000 TL'ye, tamam oradaki oyuncular oynasın diye 1000 TL'ye ön siparişe veya satışa açtı. Ama bizim ülkemizde dolar sürekli böyle değişkenlik ve gün içerisinde birden böyle 3 kat artıp 2 kat düştüğü için, yani böyle şeyler olduğu için adam açıyor 1000 TL'ye bunu, atıyorum işte 40 dolardan tam ben onlara 40 dolara satıyorum diyor. Ama gün içerisinde bir bakmış onun 40 dolara açtığı şey aslında 20 dolara kadar düşmüş. Bu yüzden bunların önüne geçmek için dolar tarafına geçiş yapıyorlar. Aslında hani hem Steam için hem de geliştiriciler tarafından bakıldığında gerçekten de mantıklı bir şey, her ne kadar biz üzülsek de. Şimdi gelelim yerel fiyatlandırma olayına. Aslında bu ilk söylendiği gibi yerel fiyatlandırma bitti, artık 60 dolardan direkt satın alacağız gibi bir durum geçerli değil. Bizi bir gruba almışlar. Zaten o gruptaki diğer ülkeleri görünce ülkemizin de nasıl bir durumda olduğu ekonomik olarak belli oluyor. Şu an zaten ekran görüntüsünü görüyorsunuz siz de. Bu ülkelerde şöyle bir şey yapılıyor. Hani yerel fiyatlandırma yapılmayacak anlamına gelmiyor bu yeni düzen. Yerel fiyatlandırma yapılacak ama dolar üzerinden yapılacak. Yani artık biz oyunlarımızı direkt dolar üzerinden satın alacağız. Normalde atıyorum işte yeni çıkacak bir oyun 60 dolara satılıyor. Ama Türkiye'de Steam diyecek ki bak sen normalde 60 dolara satıyorsun ama daha öncesinde de olduğu gibi bu ülkede 40 dolara satarsan senin için daha iyi olur diyecek. Eğer geliştirici de bunu dinlerse 40 dolara oyunun siparişini açacak. Yani yine aslında yerel fiyatlandırma olacak, olmayacak değil. En azından yani ufak da olsa bir rahatlama olabilir ama rahatlama olmasın çünkü gerçekten kötü bir durum bu. Dediğim gibi ama hani kötünün ufacık da olsa iyisi olarak şunu söyleyebiliriz. Yerel fiyatlandırma olmayacak değil, olacak.
Bu zaten ekranda gördüğünüz ülkelerde Steam diyecek ki bu fiyattan satışa çıkar, 60 dolardan satışa çıkarma gibi bir öneride bulunacak. Eğer geliştirici bunu dinlerse yine o fiyattan satışa sunacak. Burada tabii ki o dediğim gibi dalgalanmadan dolayı geliştirici zarar görmeyecek. O yine 40 dolara satmış olacak. Biz sadece oyun satışa çıktığında atıyorum dolar 20 ise ama biz almaya çalıştığımızda dolar 30'a çıktıysa bu fiyattan biz etkileneceğiz. Geliştirici etkilenmeyecek. Geliştiriciyi biraz korumak için yapılmış bir durum. Gerçekten son 2 yıldır özellikle doların da sürekli hareketli olduğu dönemde geliştiriciler bu konuda gerçekten sıkıntı çekti. Birkaç tane arkadaşım var bu konuda bayağı canları yanmıştı. Sonuç olarak fiyatlandırma kısmında şöyle bir şey olabilir. AAA dediğimiz işte bu büyük oyunları, ne bileyim işte Spider-Man gibi veya işte GTA gibi bu tarz oyunları yine yerel fiyatlandırmadan görebiliriz. Zaten Electronic Arts çok fazla yerel fiyatlandırma yapmıyordu. Ama bu tarz işte Ubisoft gibi büyük şirketlerin oyunlarını yine yerel fiyatlandırmadan görebiliriz. Yani 60 değil de 30 dolara 40 dolara satın alabiliriz. Ama indie yapımlarda bu durum çok da geçerli olmayabilir. Bunu zaten zaman gösterecek. Ama direkt şey de yapabilirler. İşte oyunu biliyorsunuz markete sokacakları zaman fiyat kısmına gelince Steam diyor ki ben sana bu ülke için bu fiyatı öneriyorum diyor. Genelde çok uğraşmıyorlar. Bir de artık dolar üzerinden satış yapılacağı için çok da hani umursamayıp tamam bu fiyattan sat diye bir şey diyebilirler. O zaman yine aslında bu yerel fiyatlandırma devam edebilir. Ama bu demek değil ki oyunlara zam gelmeyecek. 20 Kasım'dan sonra oyunların hepsine zam gelecek. Dolarla satılacağı için hepsine zam gelecek. Ama bazısına 5 lira gelecektir, bazısına 400-500 lira gelecektir ama hepsine zam gelecek, onu söyleyeyim. Peki cüzdan bakiyelerine ne olacak? Şu anda cüzdanınızda, Steam cüzdanınızda ne kadar para varsa 20 Kasım günü o günün kuruyla çevrilecek ve dolar olarak duracak. Abonelikler de şu şekilde, biliyorsunuz Steam'den bazı yerlere abone olabiliyordunuz. İşte oyunların içeriğine falan abone olabiliyordunuz. O da şöyle olacak. 20 Kasım günü abonelikler iptal edilecek. Sizin tekrardan yeni dolar fiyatıyla, dolar kuruyla abone olmanız gerekecek. Bunu da bu şekilde çözmüşler. Yani tekrarlayan bir yapı yok orada. Sizin tekrardan dolar fiyatını görüp abone olmanız gerekiyor. Oyun içi satın alımlar da yine dolara çevrilecek bu arada. Hani artık TL tamamen kalkıyor Steam'den, bunu söyleyebilirim. Videonun başında da söylediğim gibi işte 20 Kasım'da bu yeni fiyatlandırma başlıyor. 21 Kasım'da da sonbahar indirimi var. Yani o indirimden tam olarak yararlanamayacağız ne yazık ki. Ama Perşembe günü, yani ayın 26'sı oluyor galiba. 26'sı akşam saat 8'de Cadılar Bayramı indirimi başlayacak. Ve büyük ihtimalle 20 Kasım'a kadar da işte yayıncı indirimleri, hafta sonu indirimleri derken birçok indirim olacaktır. Benim size tavsiyem bu önümüzdeki yaklaşık bir aylık süreçte oynamayı düşündüğünüz oyun varsa satın alın. Çünkü ondan sonra dolara çevrileceği için daha ucuza bulamayabilirsiniz. Tabii Steam böyle bir şey yapınca gözler normal olarak Epic Games'e döndü. Şu an Epic Games tarafında böyle bir durum yok ama onlar da çok uzak durabilecek gibi değillerdir diye düşünüyorum. Sonuçta onlar da yine geliştiricilerden gelen şikayetleri dinliyorlar. Şimdi olmasa da belki yeni yılda geçebilirler. Belki birkaç ay daha idare edebilirler diye düşünüyorum. Bu yüzden belki hani o süreçte Epic Games'i değerlendirebiliriz. Epic Games şu an için kurtarıcımız konumunda ama onlar da çok dayanmaz, bunu söylemiş olayım. En başta da söylediğim gibi oyun ve teknoloji dünyasında son 2-3 yıldır gerçekten ülkemiz adına çok kötü haberler duyuyoruz ama bu Steam'in bu haberi beni çok etkiledi. Hep Steam'e güveniyordum bu konuda. İşte dolar kurunu arttırır gibi, en fazla kuru arttırır, yine TL'den satın alırız diyorduk.
Ama olmadı. Adamlar gerçekten de dolara geçiyor tamamen. Steam ülkemize ilk kez erişime açıldığı dönemlerde dolarla satın alınıyordu hatırlıyorum. Ama o zaman dolar 1.6, 1.5 gibi bir şey olduğu için çok da sizi sıkıntıya sokmuyordu. Mesela ben Steam hala dolarla satış yaparken TL yokken bir oyunun paketini satın almıştım ve sadece 7 dolara mı ne almıştım? İşte 1.5'la çarpınca hiçbir şeydi. Ya 10 lira falan ediyordu. Ama şimdi direkt 30'la çarpacağız. Belki bu videoyu izlediğinizde 30 bile geçmiş olabilir yani. Hiçbir şey belli değil. O yüzden böyle bir sıkıntı var. Artık çarpma sıkıntısı var yani. Peki sizler bu olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Siz de üzüldünüz mü? Son zamanlarda en çok üzüldüğünüz konu bu oldu mu? Oyun ve teknoloji tarafında tabii ki, yoksa dünyada neler oluyor? Lütfen yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Steam indirimleri için önümüzdeki hafta boyunca 2-3 tane daha video atacağım. Onlardan da belki ihtiyacınız olan vardır. Oradan oyun önerilerine bakabilirsiniz. Bana destek olmak için bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.